Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin ve bugün tekrardan bir vlogla karşınızdayım. Bugün günlerden 2 Aralık. Yorgunum açıkçası. Bugün normalde deneme yapacaklardı ve benim dershanem yine bir gün daha bunu uzatmaya çalıştılar. Böyle farklı bir içerik tarzında bir şey yapmaya çalışacağım. Hani daha 30 günümüz vardı, şu an 27 güne düştü mesela. Çok çok hızlı geçiyor o zaman. Yarın kütüphaneye gideceğim. Ondan sonra denemeye gireceğim. Şu an saat 11. Bir gece 1'e kadar tekrardan çalışmak istiyorum. Hangisini daha çok beğenirseniz onu çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben de artık sadece masamı görmekten ve masamda video yapmaktan çok sıkıldım dediğim gibi. Yalnız bir şekilde 2 günde neler yaptığımı gösterdiğim vlogumuz başlasın. Gerçekten aşağıda şu an deprem etkisi yaratıyorlar. Hani böyle yerin sallandığını hissediyorum, biliyor musunuz? Ama hiçbir şey yapamıyorum. Aslında hayatta çok dert edeceğimiz şey var da biz etmiyoruz. Gerek de yok zaten. En iyisi olalım. Gerçekten gerisi gelecek. Dediğim gibi saat 1'e gelmek üzere, ben biraz daha çalışacağım. AYT kimya zaten bitmek üzere. Sen bize 200 günlük sabır ver ya Rabbi. Hani başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. İyi geceler. Yarın sabah görüşmek üzere. Daha canlı, daha dinç bir Yasin'le o denemeyi parçalamaya gitmek istiyorum. Günaydın. Deneme günü. Bugün denemeye gideceğiz. Ve ışık ne güzel şöyle çekiyor ya. Günümüze yavaştan bir başlayalım mı? Rap olmadan başlayamıyorum beyler bayanlar ya. Hadi başlayalım. Yemin ediyorum bu adam var ya, o kadar iyi ki. Spotify artık lütfen şu Wrapped'ı yayınla lan. Yeter ya oğlum. 1 Aralık'ta yayınlaması gereken şeyi adamlar hala yayınlamadılar.
Test okulu gibi bir yayına girdik. Niye test okulu yaptın? Herkesin böyle annesi olmaz. Gitmiş kapatmış burayı, böyle odamın kapısını kapatıp kaloriferi açmış böyle ben gelene kadar oda sıcacık olmuş biliyor musunuz? Şu yastığımızı alıp bir gün değerlendirmesi yapabiliriz. Güzel bir gün geçirdim. Denemede güzel bayağı bir 700 kişi arasından güzel bir sıralama yapmışım. Çok daha iyisi olabilir biliyor musun? Yaptığım yanlışlar çünkü çok basit. Bu sefer farklı bir şey yapmayı denedim. Türkçe, matematik, fen sosyal yapmayı denedim. Normalde ben aynı dümdüz sırayla gidiyordum. Miyop olduğum için ve gözlüğümü ben YKS senesinde kullanmıyorum. Üniversiteye gidince kullanacağım. Saatin kaç olduğunu göremedim. Yani Türkçe sorularında yanlışım o kadar fazla çıktı ki Türkçe'de. Ya zamanı göremediğim için o aceleyle hem Türkçeyi hem sosyali bir anda böyle sanki 5 dakikam varmış gibi çözdüğüm için bayağı bir ikisinden de yanlış çıktı. Uzaktan bakan bir insan onun parlaklığından göremez. Alüminyumla falan kaplanmış bir saat herhalde. Işıltılı böyle, bilmiyorum. Kendi tarzımı bulana kadar biraz deneyeceğim gibi. Bu arada terlikler nasıl? Bence güzel. Harry Potter bardağımız var, bunu bilenler bilir. Burada da çikolata toplarımız var. Güzel mi güzel. Katılarda ve sıvılarda basınç hallettim. Şimdi gazları da özetini çıkarıp komple bitirmek istiyorum. Sonra bu videonun editini yapmakla uğraşacağım biraz. Yoruldum ya. Sesim bile kısıldı yani, şu an video çekemiyorum. Biz evde yokken burada Pepe vardı. Pepe bizim burada kitaplarımıza göz kulak oldu. <laughs> Yarın saat 5-6 gibi kalkmayı düşünüyorum. Bugün çok böyle gündemi falan takip etmeden ya da oyun videosu falan filan izlemeden direkt yatmak istiyorum. AYT fizikte, TYT fizikte yapmam gereken kısmı böyle küçücük bir yer var. Bu arada gözlüklü halimi merak ediyorsanız onu da şöyle bir göstereyim yani. Nasıl duruyor bilmiyorum ama öyle. Gözlük takmaya çok alışamadım. 3 tane silgi var. 3 tane de kalem var bunda mesela. Herhalde ben birilerinden dızlayıp almışım bunu. Siz şu an duvardasınız. En net sizin duymanız lazım. Vur vur vur.
Gün bitti. Hani iki gündür böyle elimden geldiğince vlog almaya çalışıyorum ama bilmiyorum. İnsanlar böyle hani hele böyle bir dönemdeyken böyle gizli kameraymış gibi çekmek doğru bulmuyorum. Kütüphanede mesela hep benim şansıma zaten açık alanda bir masaya geçiyorum ve ben hani kamerayı oraya koyduğumda benim çalıştığımı tabii siz görüyorsunuz. Ama arkamdan geçen insanlar hani onları çektiğimi düşünebilir. Bir anda böyle sinirlenip kapat falan filan diyebilir. Ben bu riski hiç almak istemiyorum. Saat 1'de deneme kulübüne gittim. Saat 1.30'da da sınav başladı. TYT genel denemesi olduk. Ve ben 700 kişi arasından Türkiye'de ilk 20'ye girdim. Bunu çok böyle dillendirmek istemiyorum çünkü gerek yok. Sonrasında saat 4.30 gibi de çıktım oradan ve hemen zaten yan yana olduğu için hemen kütüphaneye geçtim. Kütüphanede de işte siz düşünün, saat 4'ten 9.30'a kadar çalıştım ve hala hala Spotify Wrapped gelmedi. 2024'ün ne dinlemişim merak ediyorum açıkçası. Konuşmamın başına direkt bunu koyacağım. Önceki iki videoda bayağı bir küfretmişim ve bunun farkında değildim ve farkında olmadan da bunu edite koydum, hani bir şey olmaz kafasıyla şey yaptım. Ama ben kendime yakıştıramadım. Zaten herhalde o iki vlogda böyle yıllık küfrümü ediyorum yani. Güvenlikle falan filan kavga ettiğim bir mevzular falan filan vardı. Onları anlatmam bence gerek yoktu. Herkesin derdi kendine yani şu an bu dünyada. O gün anlık sinirle böyle bunu da videoda bir dillendirmek istemişim. Ve oraları tamamen videolarda kestim. İstediğiniz gibi Aralık ayı intikam ayımızın programını falan filan izleyebilirsiniz. Bazen sinirlerimize hakim olamıyoruz. İnsanız yani, olur öyle. Elimden geldiğince böyle chill ve sakin, hani böyle ders arasında böyle atılacak böyle tarzda bir içerik olsun istemiştim. Gece 12 oldu. Eyüp Bey'in en son videosunu izledim. Emeğimizin karşılığını alacağımız bir video çekmiş sanırım. Umarım yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Buradan Aralık ayı programına gidebilirsiniz. Buradan da 11 saatlik mükemmel çalışmamı izleyebilirsiniz. Bu iki video az izlendi. Hadi onlara koşun, izleyin. Herkese iyi çalışmalar, iyi basmalar. Bir sonraki videoda sağlam, fenasal bastığımız bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.